Aşkım, bugün birlikte yemeğe çıktığımız için çok mutluyum. Ne iyi ettik de buluştuk değil mi?
Evet hayatım, çok güzel bir mekanda yer ayırttım. Birlikte romantik bir akşam yemeği yiyeceğiz.
Biz hiç ayrılmayalım, tamam mı? Hep böyle birbirimizi sevelim. Herkese ve her şeye rağmen ömrümüzün sonuna kadar mutlu mesut yaşayalım.
Merak etme aşkım, hiç kimse bizim mutluluğumuza engel olamaz. Bu arada mekana gidince sen istersen masaya geç, siparişi ver, ben bir lavaboya gidip geleceğim hemen. Vakit kaybetmemiş oluruz hem. Aşkım, bu adam da kim?
Mustafa? Şey, sen gecikince ben de gelmeyeceksin sandım. Tam o esnada da Samet'le tanıştık.
Lavaboya gideceğim dedim ya, alt tarafı beş dakika geciktim. Ne gelmemesi hayatım?
Yalnız beyefendi, sevgilime hayatım falan demezseniz sevinirim.
Canım, ben hazırlandım. Sen de hazırsan çıkabiliriz.
Bir dakika bir dakika. Bu senin hazır halin mi? Daha düzgün bir şeyler giyseydin keşke ya. Hem o makyaj biraz abartı olmamış mı? Dışarı çıkıyoruz diye bu kadar güzel görünmeye çalışmana gerek yok bence.
Güzel görünmem seni neden rahatsız ediyor ki? Dışarı çıkarken çirkin mi olsaydım yani?
Hayır ama biraz daha dikkat etmelisin. Ha bu arada hazır aklıma gelmişken söyleyeyim. Sosyal medya hesaplarını da kapatmanı istiyorum. Saçma sapan insanlar takip ediyor, sonra bak sinirleniyorum.
Madem öyle, sen de bundan sonra arkadaşlarınla halı saha maçlarına gitmeyeceksin.
Sen de markete giderken bile benden izin alacaksın.
O zaman sen de evden hiçbir şekilde dışarı çıkmayacaksın. Bir şey lazım olursa kargoyla alırsın.
O zaman bundan sonra baban dahil hiçbir erkekle görüşmeni istemiyorum.
Yuh artık, iyice abarttın. Senden ayrılıyorum.
Alo kanka, akşam müsaitsen buluşalım diyecektim. Kızdan ayrıldım, özgürüm artık.
Müsaitim de kanka. Hayırdır, neden ayrıldınız?
Ya hiç sorma. Çok baskı uyguluyordu. Ben de baskıya gelemem biliyorsun. Özgürlükten yana olduğum için yol verdim. Şey, yürüsek mi?
Olur.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.